Video oyundan herkese tekrar merhaba. Yeni bir oyunda karşınızdayım. Oyunun ismi Trials Evolution. Live stream'de görmüşsünüzdür. Ee, multiplayer bölümlerine geleceğim ama iki bölüm oynadım. Cidden görmenizi çok istiyorum. Çok zevkliydi. Ee, ileride multiplayer bölümler gelecek. Bu da bu seri olabilir. Hani dediğim gibi çok güzel haritalar var multiplayer'da. Yani aklınız almayacak kadar güzel. Normalde motosiklet kullanıyorsun bu oyunda ama bu sefer değil. <gasps> Aa! Asiktir. <laughs> Ay. Hadi bakalım ne kadar yapabileceğiz. Ben galiba bayağı gittim. İs- Altın madalya alamadım ama bayağı bir gittim. Evet, dört sekiz yüz kırk sekiz gitmişim. İyi gitmişim. O o o o. O o o o. Ah. Ah. Hadi Batuhan yaparsın. Tamam, güzel, güzel. Front flip. Yay. Evet, kıçısı gidiyoruz. Öldük. Yani yüzde seksen öldüm. Ve yüzde yüz. <laughs> Salla herif. Aa, sikerler filan. Hadi bakalım. Uç, uç, uç böceğim. Annen sana kayak takımı alacak. Okey, güzel, güzel, güzel. Tekrar, tekrar front flip. Düşme, düşme, düşme. Güzel, güzel. Sakin, sakin. <laughs> Aa, niye geçemiyorum? Niye geçemiyorum? Hadi, hadi. Front flip. Yay! Oo, güzel, güzel, güzel. Güzel. Two back flip. bir, iki, üç ve kıçısı. Oh! Oh, oh, kayak girdi götüne. Okey, tamam. Bir daha. High score'umu geçene kadar bu haritadayım. Uh oh. Daha çok bu haritadayız. Hadi bakalım. Oh, backflip. Öldüm. Ö- ölmedim, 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 ölmedim. Okey ve öldüm. Hadi lan. Çok aptalca oynuyorum ha. Okey, okey. Güzel. Çok güzel bir kafa üzeri bir çalışma yaptım. Neyse, neyse, ümidimizi kaybetmeyelim. Dünyanın en büyük kayakçısı olacağız. Toprak üzerinde giden Kuvop gibi oldu lan bu oyun. Gittikçe saçmalıyor. Ah, çok acı çekiyorum beyler. Okey, okey, okey. Güzel, güzel, güzel. Bir flip, bir flip. İki gelir mi buradan? İki gelmesin, bir de yeter. Oh yeah, tabii ki de. Oo. <laughs> Ay. Ah, olmuyor. Niye flip atıyorsun dersen ekstra puan, puan veriyor. O yüzden flip atmak istiyorum. Hadi bak. Yürü. Yürü. Backflip. Flip. Backflip. Güzel. Güzel. <clears throat> iki, bir. Go. Daha gidemedim. Yani daha ram bırak flip'i, düz gidemedim. Yuh. Neyse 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 neyse. Okey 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 okey. Güzel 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 güzel. Backflip. Bağırma lan sen de. <laughs> Amına koyayım ya. Sikeceğim, sikeceğim rampasını. Double backflip yapacağım orada. Hadi bakalım. Bir tane backflip yapamıyoruz. Double deneyelim en azından. Uh-oh, uh-oh. Okey, yok. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel gidiyorum. Galiba high score'umu bu turda geçeceğim. İnşallah. Okey, okey. Çok güzel. Eğil, eğil, eğil. Bir, iki. Alçal. Ey, en azından e, daha da kötü düşmüşlüğüm var yani. Double backflip yapılabilir demek ki. Ayarlanırsa düzgün. Bir backflip. Bura bir backfliplik. Çok güzel. Eğil, eğil. Bir, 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 bir yeterli. Amına koyayım kaya. Peki gitti. Çok şey iniyorum. Dümdüz şöyle inmemem lazım. Göstereyim. Şöyle inmemem lazım galiba. Eğilerek, oturarak inmem lazım galiba. Tribes'dan alışmışım. E, Tribes demişim. E, Tribes'ın eskilerinde hani şöyle inersin, kalkarsın. Öbür türlü inersin. Allah belasını versin. Okey. Double backflip. Yapıyoruz. Yapamazsak siktirip gidiyorum, öbür haritaya oynayacağım. Öbür harita da güzeldi. Bir backflip. Okey. Okey. Ok. Yok yok. Daha bu sayılmaz. Sayılmaz. Çok kötü oynuyorum. Bu Mahmut'un büyük hali işte. Asiktir. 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 Hadi bir daha. Güzeldi. Kafa üzerine sürtünmesem de. İşte Mam Mahmut babasından görüp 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 böyle mal bir insan olmuş tekrar. Oradan canlı çıkabileceğimi hiç düşünmüyorum. Oha, double backflip yapabilirdim orada, ciddi söylüyorum. Aa, çok hızlandım. Vallahi çok hızlandım. Bir, iki. Lan! Hadi, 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 hadi.
<laughs> Acı çektim. Yapma. Mahmut. Mahmut ama iki oyla. Amerika'ya gidince göt ismini değiştirmiş. Bu arada ismini oyunu arayanlar P C'de yok. Xbox'a özel. Şu anda söyleyeyim mi abi? Evet, bu son. Nerede düşersem düşeyim bu son. Ama burada da sayılmaz be. İlk başta olmaz. İlk başta düşmediğim sürece. İlk başta düşmediğim sürece beyler. Ve düşmedim. Ve düşmedim. Buralarda düşersem biter. Okey. Bir backflip. Düzgün. Allah belasını versin böyle haritanı. Sikerler. Öbür haritaya geçiyorum. Öbür haritaya geçiyorum. Icarus var. Bu mükemmel bir harita. Şimdi konsolu kolu ayarlayayım. Abanacağım tüm, çünkü tuşlara. Ah, çok güzel bir harita bu. Şimdi izleyin, hiç tahmin etmeyeceksiniz. Asiktir. Oh, kalkamadım, yapamadım. Yok, olmadı. <laughs> Uç uç bebeğim. Anne sana çürük pabuç alacak. Uç şerefsiz. <laughs> Dur, rekorumu geçemedim yine. Rekorum ama iyi be. Hatırlıyorum, iyi uçtun yani. Uç. Vallahi çok iyi gitti. Uç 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 uç. Vallahi rekorumu geçtim. Vallahi şerefsizim geçtim. Az siktir, galiba altın aldım. Az siktir. Oha! Oho! Huu! Vallahi altın aldım. Dur bir dakika, Leaderboards'a bakayım. Çok iyi gittim lan. Oha, mükemmel gittim. Session'ı geç. Overall, overall. Oh, dokuz yüz metre nedir anasını satayım. Kaçıncıyım? dokuz yüz metre ne lan? Lan aynı oyunu mu oynuyoruz oğlum? Nasıl dokuz yüz metre yapıyorsunuz lan? Kaç yaptım? üç yüz doksan mı? Ne yaptım? üç yüz altmış doksan bile değil. Oğlum üç kat ha siktir lan. Nasıl uçuyor? Neyle uçuyor bunlar? Neyse, bir de bir yani ben altına madalyama razıyım. Spear. Oynayalım bakalım. Çok enteresan haritalar var. Bu Spear. Bu bölümün son haritası. Devamını istiyorsanız gelir, gelebilir. Çok eğleniyorum çünkü bunu oynarken. Asiktir buna. Oo, G G. G G. Bronz madalya verdiler lan. Üzüldüler halime. Okey, okey, okey. Okey. Panik yok. No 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 no. No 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 Okey, okey, okey. Uh oh, uh oh, uh oh, uh oh, uh oh, uh oh. Nah, bunu sevmedim. Bir sonrakine bakalım. Size bir tane map borcum var. U F O. Okey. Livestream'de U F O'lu bir şey oynamıştım galiba. Galiba böyle bir şeyler hatırlıyorum. U F O'lu bir şey oynamıştım. Neyse. Bir sonraki bölüm. Oo. Siktir. <laughs> Aa, anladım. Oo, zor. Okey, deneyelim. Deneyelim. Ne kadar hızlı yapabiliyorsun bunu. Öldüm. <laughs> Çok güzel. Okey, okey. Oh, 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 oh. İn, in, in. Bir daha kalk. Bir daha kalk. Uç. Uç U F O, uç U F O, uç U F O. İn. Çok güzel. Kalk. Oo! Oo, yaşıyor musun lan? Oo, öldü. Allah öldü. Olsun. Bir tanesine dokunduk. İkincisine de dokunabilirsek bence büyük bir başarı. İnsanlık için küçük ama U F O'lar için çok büyük bir adım. Asiktir. Okey, okey, okey. Çok güzel indim. Oo. Uç, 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 uç böceğim. Annen sana lazer silah ala... Ah siktir. Oo, iyi indi. En azından yeri tutuyor diyeceğim. Bayağı iyi yeri tuttu. Çünkü kalkamıyorum. Evet. Uçağım sıkıştı. Sikerler. <laughs> Neyse. Bir tane daha deniyorum. Hadi bakalım. Bu da olmasa iflas edeceğim. Niye iflas ediyorum bilmiyorum ama. Oy, mükemmel. Like a boss. M L G. Okey, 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 okey. İn, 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 in. Oo, mükemmel. Okey, asiktir, asiktir. Vay şerefsizler. Hayır. Hayır. Bunu kabul edemem. Dokundu lan. Sürttü yani, kafasını sürttü sadece. Ama ağlak herifsin ya. Oo, çok yükselmişiz. Okey. Mis. Oo, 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 oo. İn, in, inme, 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 inme. Okey, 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 okey. İn. Oo, güzel. Uh-oh. Uh-oh. Aa, burada bayağı yükselmiş. Okey, okey, okey. Mis, mis, mis. O üç. Dördüncü nerede?
Okey. Alışmaya başladım. Alışmaya başladım. Dördüncü nereye koydunuz? İndim. Efsane indim. U F O, U F O'lar kıskandı yemin ediyorum. Aa, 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 aa. Dur dur dur. Yukarıda yukarıda. Lan yapacağın köprüyü sikeyim. Dur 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 dur. Şurada şurada. <laughs> Çok güzel indim. Neyse. Bu videodan bu kadar. Ama dediğim gibi diğer single player ve multiplayer milletin yarattığı haritalar devamı gelmesini istiyorsanız likelayın, favorite'leyin, yorum yazın. İstediğinizi yapın. Ama belirtin, onu anlayayım. İzlediğiniz için teşekkürler.